Merhaba. Hızlıca bunu anlatmaya çalışayım çünkü soru cevapla da e, cevaplayabileceğim gibi olmadı. Hipoclean'i ne kadar çok merak eden varmış. Çok şaşırdım bu duruma. Ben satın alırken, yani geçen hafta e, çok şey aradım. Hani bir kullanıcı aradım danışmak için ama bir Türk kullanıcı bulamadım. İnceleme videoları çekilmiş ama bunlar hep e, YouTuber'lar. Yani muhtemelen YouTuber'lara gönderilmiş, çekmişler. Her neyse ben şimdi anlatayım. Ee, normal musluk suyu kullanıyoruz. Şurada şöyle bir çizgisi var. Bu çizgiye kadar musluk suyu dolduruyoruz. Şöyle yanında tuz göndermiştim ama bu normal rafine edilmiş tuz. Açıkçası ben evde rafine edilmemiş tuz kullanıyorum. Kaya tuzu kullanıyordum. Himalaya tuzu, kaya tuzu değiştiriyordum. Ama bunun için şu en ucuz tuzlardan evde bulundurmak şart. İçinden iki tane şöyle ölçek çıkıyor. Ee, çünkü tuz miktarı önemliymiş. Fazla konulmaması gerekiyormuş. O sebeple e, hani biri kaybolursa diğerini kullanalım diye sanırım. E, şöyle iki tane ölçek çıkıyor. Bu ölçekle bir tane koyuyorsunuz. O da yarım miligrama denk geliyormuş. Daha fazla koymayın diye özellikle uyarmışlar. E, bu miktardaki suya yarım miligram yeterli oluyormuş. Daha sonra bunun ne işe yaradığını da anlatacağım. Şimdi öncelikle şu video kısmını hazır Deniz uyurken e, çekmek istedim. Çünkü her defasında anne, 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 anne diye bölüyor yavrucuğum. E, gövdesi ben kabaca plastik diyeceğim ama mutlaka farklı bir maddedir. Bu sprey başlığı zaten tek başlığı var. Şu şekilde kapanıyor. Çok basit kapanıyor. Ben mesela bunun e, plastik olduğunu bilmiyordum. Cam diye düşünüyordum. Hatta dedim de Allah'ım bu camsa ben bunu sağa sola sürekli çarparım ve kırarım diye. Neyse ki cam değilmiş. E, şu şekilde yerleştiriyorum. Burada zaten tek tuş var. Dokunmatik bir paneli var. E, şey, şişeyi koyduğunuzda direkt e, start stop e, ışığı yanıyor. Fakat e, çalışması için bir düşük modu var, bir yüksek modu var. Düşük mod e, bir dakikada tamamlıyor. Yüksek modu üç dakikada tamamlıyor. Bu e, üç dakikada ve bir dakikada tamamlanan modların ikisinde farklı e, kullanım alanları var. Onları yine ayrıca paylaşırım. E, bir dakika olan modda daha çok işte gıda maddelerini temizlerken ya da elleri falan temizlerken, el dezenfektan olarak kullanırken e, kullanılması öneriliyor. üç dakikalık olan modda e, daha temizlik amaçlı kullanımlarda, kabaca bunu söylüyorum. Çünkü ben de henüz sadece bir kez okudum kitapçığı. Şimdi bir kere bastığınızda birinci mod, iki kere bastığınızda ikinci mod açılıyor. Ben ikinci modda çalıştıracağım. Başlıyor.
Bu üç dakika sürecek. Ee, üç dakika boyunca ya hızlandırayım ya da kitapçıktan ek bilgilerini vereyim. Kutunun içinden şöyle iki kitapçık çıkıyor. Biri hızlı kullanım kitapçığı, bir de kitapçık. Yani birbirinden çok bir fark yok aslında. İkisini birleştirip tek kitapta anlatsalarmış <laughs> e, hepimiz için daha kolay olacakmış. E, Türkçe, İngilizce ve Almanca Türk e, dil desteği var. Dil desteği var. Saçma. Saçma bir cümle oldu. Kitapçığının yani Türkçe, İngilizce, Almanca. Şurada bir Rusça. Bir dil daha var ama ne olduğunu anlayamadım. Ee, özellikle buzdolabı temizliğinde ve e, banyo, tuvalet gibi yerlerde oluşan kokularda çok etkili olduğu söyleniyor. E, ben henüz kokuda bir tek kedi tuvaletinde denedim ama benim kedi tuvaletim e, otomatik kedi tuvaleti olduğu için zaten koku yapmıyordu. Ama eşimin motosiklet kaskında deneyeceğim. Gerçekten kokuyu e, yok edip etmediğini o zaman anlayacağız. Çünkü eşimin motosiklet kaskı her zaman berbat kokuyor. Ne temizleyiciler kullandık. E, işte özel e, spreyler vesaire aldık o kask için ama yok, o kafa kokusu gitmiyor adamın. E, eğer bu o kokuyu da yok ederse gerçekten o zaman yani büyük takdir toplayacak, özellikle eşimden. Ee, başka yani kullanma kılavuzunda evcil hayvanların temizliğinden e, evdeki tüm eşyaların temizliğine, hatta ağız gargarası bile yapılacağını söylüyor ama ben o konuda biraz temkinliyim açıkçası. Ben bununla gargara <laughs> yapmam. En azından şu an için yapmam. E, el temizliğinde e, çok iddialılar. Çünkü yani artık biliyorsunuz işte hepimizin elleri bu süreçte, pandemi döneminde bir hayli şeye döndü, fırıncı küreğine. E, ki benim elimde egzama var. Şu, özellikle şu elimde, şuralarımda şu an hala böyle bir sertlikler var. E, deterjan, çamaşır suyu vesaire her şey çok kötü etkiliyor. E, ne zaman geldi bana? Arefe günü geldi cihaz. Arefe gününden bu yana merakımdan sürekli yapıyorum. İşte her şeyi bununla temizlemeye çalışıyorum ve elimde hiç ekstra bir şey yok. Yani hala sertlik var, kabul ediyorum. Bu zaten hep vardı bu dönemde. E, ama ben bu kadar çamaşır suyuyla haşır neşir olmuş olsaydım dört gün boyunca bu elim şu an kanıyor olurdu ki e, çok defasında bunu gördük, elimin felaket bir şekilde kanadığını. E, bunda henüz böyle bir şey olmadı. Aksine e, internette birkaç sayfada e, şey buldum, doktora tezi buldum. Bitti bu arada. Işığı sönene kadar bekleme modunu alıyormuş. O yüzden dokunmuyorum. Işığının sönmesini bekliyorum. E, bulduğum tezlerde şu vardı. E, Ne anlatıyordum? Ha, e, bazı açık yara tedavilerinde kullanılmış. Henüz bu tez aşamasındaymış. Yani Hipoclean olarak değil. E, bu ne deniyor buna? Ne denir yani? Bu sistem. Bu sistemi e, farklı tabii daha tıbbi cihazlarla muhtemelen yapmışlardır. Açık yara, yani yara tedavilerinde kullanmışlar ve çok olumlu dönüşler almışlar. Özellikle egzama, roza, bir deri hastalığı daha yazmışlardı. O tezi de paylaşırım merak edenle. Ee, çok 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 ciddi, ha, açık yara, yatalak hastalarda yatakların yaptığı işte o yatmaya bağlı oluşan e, açık yaralarda e, bayağı olumlu sonuçlar alınmış. Bunu duyunca da çok sevindim. Açıkçası yine, yine diyorum benim ellerim çok deterjandan dolayı çok sıkıntılı durumda. Mesela şurada bakın gargara. Gargara olarak ağız hijyeninin sağlanması diyor ama ben bunu yapamam. Yüz yıkama diyor. Yani düşününce bu elektrolize su, e, zaten ben bu cihazı, daha doğrusu bu sistemi diyeyim. Ben Türkiye'de bunu fakirin yaptığını bilmiyordum. Amerika'da yaşayan bir arkadaşım var. E, o kadın doğum uzmanı. İşte bu e, korona meselesi henüz çıkmamıştı ama o Esra biraz titiz bir kızdır. E, şey dedi, bir cihaz varmış dedi, Amazon'da satılıyormuş. E, işte elektrolize suyla hijyen sağlıyormuş. Çok boyutlu bir hijyen. Ki ameliyathanelerin temizliğinde de elektrolize su kullanılıyormuş. Böyle bir şey almayı planlıyorum falan, işte araştırıyorum vesaire gibi bir konu geçmişti aramızda. Hatta o zaman demiştim, Esra eğer alırsan ve deneyimlersen lütfen bana da söyle, hani ben de isterim öyle bir şey. Hani bize de gönder oradan diye. Neyse sonra işte ortaya bu korona meselesi girdi. Maalesef ne bir şey gönderebildi ne yapabildi ama bu benim aklıma takılmıştı. Ee, bir hayli zamandır. Evde kaldıkça da sürekli işte bir şeyler araştırıp bir şeyler baktım. Her neyse sonuç olarak karar verdim ve aldım. Ee, ben bin yedi yüz liraydı normal fiyatı. Ee, bir indirim çeki gitti gidiyorum kendi tanımladığı bir indirim çeki vardı. Pardon pardon kart indirimi vardı. Visa kart indirimi vardı. Onunla bin beş yüz seksen dokuza aldım ben. Şu an sayfalarında e, sabah gördüğüm bir kampanyaları vardı. Benim bin beş yüz otuz mu? Öyle bir fiyattı yani. E, şu an suyu hazırladı. üç dakikalık modda. E, bunu ben şey için kullanacağım şu anda. Çay makinemin e, filtresini geceden bırakacağım. Sabaha kadar kalsın. Bakalım ne derece temizleyecek diye. O şekilde bakayım kamerayı götürebilecek miyim? Durdurabilecek miyim? Bu arada şunu da göstereyim. Bunu da merak ediyordum. Ee, özellikle tenceremi çıkardım. Şurada bir yağ lekesi var. Yani ki ben bu Tefal'in tencerelerini bulaşık makinesine atıyorum. Ama şu yağ lekesi çıkmamıştı. Yağda da iddialıymış ama bakın şey değil yani yeni yağ değil kesinlikle. Buraya sıkacağım.
Bakalım sabah nasıl olacak? Şuraları da bulaşık makinesini deterjanı kararttı ya. Nasıl oldu bu anlayamadım. Böyle değildi. Çünkü benim ocağım cam ocak. Hani tencereye zarar verebilecek bir ocak değil ama buralar gitti. Her neyse, bakalım bu yağı, buradaki yağı yok edecek mi? Çünkü şu yağlarımın olduğu bölümdeki bölümü sabah yapmıştım. Ee, yarım saat kadar bekledi. Böyle normal süngerle sildim ve çıktı. Şöyle bir sprey başlığı da böyleydi. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Tekrar yapayım. Artık kızımın oyuncaklarını buharla değil de bununla temizliyorum. Şimdi çay makineme gidelim. Ben şuraya su hazırlamıştım sizden önce. Bir tane daha hazırlayıp koymuştum. Çünkü şunu şu şekilde koyacağım. Ve biraz da normal su ilave edeceğim. Bu sprey başlığı güzel. Çok yoğun sıkıyor. Fakat, e, çok çabuk bozulabilecekmiş hissi yaratıyor bende. O yüzden ben genelde şey yapıyorum. Nerede benim şişelerim? Heh, şöyle. Şöyle şişelere dolduruyorum. Gün içindeki kullanıma ki zaten üç saat kadar, e, bir süre sonunda etkisini azaltıyormuş. Tamamen kaybetmiyormuş ama etkisi azalıyormuş. O yüzden bu hazırladığım suyu şunlara doldurup gün içinde mutfakta, yine diyorum zaten geleli henüz bugün dördüncü günü. E, gün içinde böyle mutfakta kullanıyorum. Sık sık tezgahıma sıkıyorum. Benim tezgahım beyaz olduğu için, e, çay bile dökülse hemen sararırdı. O da çok rahatsız ediciydi. E, sürekli çamaşır suyu kullanmak da hem kedilerimden dolayı hem, e, denizden dolayı pek hoş olmuyordu. O açıdan da güzel oldu. Sürekli tezgahımı artık beyaz tutuyor. Şimdi ben bunu bu şekilde burayı boşalttım. Biraz da üzerine normal su ilave edeceğim. Tamamen şöyle kaplasın. Sabaha kadar temizlesin diye. Yani çay lekesi sonuçta. Çay lekesini çıkartacaktır diye düşünüyorum. Ee, ha bir diğer önemli konu bununla ilgili. Ee, asla arıtma su kullanmayın diyorlar bunda. Yani Brita'da süzülmüş su veya damacana suyu değil. Ee, sadece çeşme suyu, yani şebeke suyu kullanın. Hatta kuyu suyu da kullanmayın diyorlar. Yani klor, içindeki klor önemli. E, o etkileşimi sağlayabilmesi için. O sebeple sadece çeşme suyu kullanın diye uyarmışlar. Şu an için Hipoclean'le ilgili deneyimim bu kadar. Ee, bir de şey, hmm, ne demişlerdi? Ha, bu çamaşır suyu gibi etkisi olduğundan dolayı hani renkli, e, kumaşlarda veya renkli yüzey-, yüzeylerde renk atmasına sebep olabilir diye ama ben özellikle sabah tişörtümün şu bağcık kısmına sıktım. Yani hangisine sıktığımı unutmuş olabilirim. İkisi de aynı. Hiçbir şey olmadı.
Yani bir renk değişimi olmadı. Ama e, sert yüzeylerde lekeyi çok güzel çıkartıyor. E, yağdanlıklarımı koyduğum tezgahımın o kısmındaki yağı çok güzel çıkardı. Bakalım daha ne işlere yarayacak. Zaten meyve sebze de, e, dezenfeksiyonunda kullanıldığını ısrarla söylüyorlar. Ama keşke tabii bunu test edebilsek. Yani ben o test edemediğim için biraz e, şeyim, hmm, nasıl diyeyim, içimde böyle bir e, şey var, acaba mı var? Test edebiliyor olsak, bir şeyi olsa, e, hani şu ürettiğimiz suyun kalitesi bugün şu değerde, ertesi gün şu değerde diye görebilsem içim bir nebze daha rahat edecek. Veya işte temizlediğim meyve sebzenin e, işte bir test çubuğu olsa da görebilsem üstündeki işte bakteri, virüs miktarı ne durumda diye. O beni çok rahatlatacak ama şu an için öyle bir şey mümkün değil sanırım. E, Hipoklin'le ilgili umarım merak ettiğiniz her şeyi cevaplamışımdır. E, merak ettiğiniz başka bir şey daha olursa veya ben farklı bir şey deneyimlersem onu da sizinle paylaşacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Çok da fazla yer kaplamıyor.